Ya Dönüş.
Hı.
Bu Mustafa ne enteresan tip ya. Hani böyle durduk yere kafa göz dalan tipler olur ya. Hem çok tekinsiz hem de çok candan.
Derya, sen Mustafa'dan birazcık hoşlanmaya başlamış olabilir misin?
Ya yok da ne bileyim. Güldürüyor beni.
Derya, Hakan'dan sonra biri için heyecanlanman o kadar güzel bir şey ki. Bak ne güzel senin yüzünü güldürmüş.
Senin de yüzünü bir güldüren çıkacak. Serdar'ı unutacaksın.
Ne kadar kolay bitti dedi. Sonra gitti.
Ya ama sen de bitti dedin. Onunki birazcık sen beni kovmadın ben istifa ettim demek oldu.
Yani ondan emin değilim de benim ona karşı olan duygularım
Bitmiyor. İnsan inanmak istiyor değil mi?
galiba. Yani en azından beni ikna etmeye çalışsaydı, inandırmak isteseydi. Hiç uğraşmadan döndü arkasını gitti.
Dönüş. Babam arıyor.
Aç aç.
Efendim baba.
Hah, Derya dönüşü de al aşağıya gel. Kapıdayım kızım.
Baba? Ne oluyor?
Kızım sen dediğimi yap.
Ne oldu?
Aşağıdaymış, kapıdayım bekliyorum diyor. Anne.
Ne oldu?
Babam çağırıyor.
Gidemezsiniz bu saatte hiçbir yere.
Ya aşağıda gelmiş ama.
Hayır, gitmeyeceksiniz.
Anne abartma.
İnmeyeceksiniz dedim, o kadar.
Anne sen babamla küssün diye bizim de mi küsmemiz gerekiyor? Yani hani hem sen barışacaktın hani babamla.
Karışmayın benim işime. Barışmıyorum. Hadi odanıza.
Ben babamı görmek istiyorum.
Dönüş üsteleme diyorum sana. Yarın hep beraber İzmir'e gidiyoruz. Hadi odanıza.
Hep beraber İzmir'e mi? Neden? Ne oluyor?
Ya beni bırakacaksınız işte, hem vakit geçiririz.
Hadi odanıza.
Ya babamı neden göremiyorum ben şu an?
Tamam gel ben de anlatacağım ben.
Ya ne oluyor şu an? Biz ne yaşıyoruz böyle?
Ya Dönüş bir sakin ol tamam.
Bak. Kesildi telefon.
Derya! Dönüş!
Ya babamın sesi bu kapıda.
Babam arıyor.
Aç, aç hadi. Derya neden kapattın? Ya biz ne yaşıyoruz şu anda? Niye açmıyorsun babamın telefonunu?
Dönüş annem babamın Fatih amcanın yanında kaldığını öğrendi. Hepsi bu, tamam mı?
Derya tamam da bu yeni bir şey değil. Babam zaten günlerdir Fatih amcanın yanında kalıyor. Ya açsana adamın telefonunu. Ben babama gideceğim.
Dönüş hayır. Biz karışmıyoruz. Onlar mecbur kendi aralarında halledecekler. Sen bir sakin ol.
Nesin, çocuklarımı çağır göreceğim.
Sadık, bu saatte kızları bir yere götürmene izin veremem. Git hadi.
Nesin, ben onların babasıyım. Aç şu kapıyı.
Bu saatte daha fazla rezil olmayalım Sadık. Git dedim.
Peki öyle olsun Nesin. Ama şunu bil ki dönüşü buradan götüremeyeceksin. Çocuklarımı öyle kafana göre hayatlarını değiştirmene izin vermeyeceğim. Müsaade etmeyeceğim.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.